Programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu vardı ve kazanan yine mavi takım oldu. Durum iki sıfır. İlk oyunu sekiz beş, ikinci oyunu da sekiz beş aldı. E, mavi takım, mavi takımı tebrik ediyoruz ve ardından konsey, konseyde bu sefer çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, bu sefer sıçrayamadı. E, kremlerin kraliçesi, çakma kraliçe, yan gelip yatan bir bağ bostan sahibi olan Sema nihayet potaya gitti. E, yani nihayet potaya gitti derken e, artık e, oradan buradan Adem destekli, e, Hikmet kredili giden Sema dün akşam artık kaçamadı. E, kaçmanın yollarını denese de olmadı. Adem kendini ateşe atmak istedi. Ateş bir anda orada yağan yağmur sonucunda söndü. Şimdi burada yarışmaya geleceğiz. Yarışmayla ilgili konuşacaklarımız var. Ee, Adem Hikmet'i yazdı. Beni yazın demişler. Hep bunlar genelde ağız ucuyla söylenen sözler. Beni yazın dediklerinden sonra yazmıyorlar. Sema da gitti. Adem beni yazın dedi. Ben yazmam onu. Yani Adem ve Sema al gülüm, vel gülüm, danışıklı dövüş. Hani birçok e, yorumda da şu gözüküyor. E, Sema'yı finale taşımak istiyorlar. Şimdi Sema finale taşısa da Sema finalde çürük elma olacak. Orada onu elemek çok rahat. Finale, finalde belki şampiyonluk için bir e, istepne, e, yan lastik gibi onu götürmeye çalışıyor olabilirler. Bir diğer husus, karşı cepheye baktığımızda mavide de acaba Batuhan Volkan'ı finale taşıyıp finalde Volkan e, Batuhan'a bir kıyak geçer mi diye de kafamızın içinde deli sorular var. E, eksilerin en dip noktası, e, puanların puan sıralamasının maden işçisi gibi en altlarda olan Volkan çatır çatır sayı alıyor. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu acaba? E, Poyraz'ı sattıktan sonra e, bir ışık mı geldi ona, bir bilgi yüklemesi mi geldi, bir beceri mi geldi, kendinin yarışmacı olduğunu mu fark etti? Ya da arkada duran Batuhan tamamen onun üzerine yoğunlaşıyor, onu finale taşıyıp finalde e, kendisi için öbür yarışmacılarla savaşıp onları yorup Batuhan'ın yolunu açabilir mi diye kafamızda deli sorular var. E, günün e, başına geleceğim. E, sonrasında yine konseye geliriz. Meryem e, ve e, Aycan adada konuşuyordu. Ayırmışlar kendilerini. Daha sonra Hikmet bıdı bıdı yapıyor. Niye gelmedin Sema'nın şeyine? Aycan açık ve net söylüyor. Niye geleyim ki gibi cümleler ama e, orada E, Aycan ve şey konuşuyor. E, Ay, Aycan ve Meryem. Meryem konuşuyor. Meryem şöyle diyor. İşte Sema diyor yatarak geldi. Sema şöyle yaptı. Sema böyle yaptı. Tamam da Meryem, bunları orada gizli gizli veyahut da Aycan'la fısır fısır konuşacağınıza bunları konseyde konuşacaksınız. Sema'nın yatarak yürüdüğünü, e, orada yarışmanın elli altmış sayı almış diyorlar. Yani Sema'nın böyle bir sayılar aldığı söyleniyor. Sema bu sayıları aldıysa e, o zamanki yarışmacılar neydi? O zamanki yarışmacılar da bu puanları aldı ama şimdi gerçek ortaya çıktı ve Sema'nın puanları düşüyor kelimesini Meryem söylüyor. Çok güzel e, Meryem, ama bunları senden sadece orada Aycan'la konuşurken değil de e, konseyde direkt yüzlerine söylemeni bekliyoruz. Orada e, sessiz tenhada bunlar söylenmez. Gidip boşluğa, denize derdini anlatacağına ekran karşısında izleyicilere ve orada Sema'sı, Hikmet'i, Adem'i herkes varken bunları konuşacaksın Meryem. Niye korkak dövüşüyorsunuz ki? Gerçekten e, bunları anlamış değilim. Sema'yı finale e, sürüklemek istediklerini söylüyor Hikmet'le Adem'in. E, bunları e, konseyde konuş be Meryemciğim. Konseyde konuş. Herkes eteğindeki taşları bir döksün. E, orada e, hiç boşuna gereksiz şey yapmaya gerek yok. Sema dün yine hani bir oyun öncesi, ilk oyunda bir oyun sonrasında aldı ama geri kalan bütün oyunlarında e, Fos. Zaten Sema bu Sema'dan yani bir takım Sema diyorlar ya, e, Hikmet söyledi, dört aydır kırmızı takımı sırtlıyor. Bence Sema sırtlayamaz. Sema ilk geldiğinden beri e, sırtında bir sivilce çıkmış. Sivilce çıktığı için kırmızı takımı sırtlayamaz. Kusura bakma Hikmet. E, o konular boş konular. E, e, hani dedim ya, elli altmış puanı zayıf yarışmacılardan aldığını söylüyor Meryem. Şimdi zor yarışmacılar çıktı. Sema'nın puanları düşüyor diyor. Evet, doğru bir şey ama bunu biz e, ne diyeyim e, konseyde bekliyoruz sevgili Meryem. Bu arada Hikmet Sema ile e, tartıştım diye Sema'yı mı yazacağım diyor Hikmet. Abi bunlar acayip e, kıvırgan hareketler. Ben diyor e, tartıştım diye Sema'yı mı yazayım? Ya Hikmet e, sen e, birçok insanla tartıştın ve tartıştığın için e, onları yazdın. Son zamanlarda Aycan'la tartıştın, Aycan'ı yazdın. E, Asena olayı öyle, diğer insanlar öyle tartıştın, Balaban'a tartıştın, Balaban'ı yazdın. Sen tartıştığın insanları yazıyorsun zaten Hikmet. Ama ne hikmetse Sema ile olayı karşı karşıya kalınca Sema'yı yazmıyorsun. yirmi beş yıllık arkadaşımmış. Ya geçin abi bunları. Adem de söylüyor. Orada konuşuyor. Kaşlarını böyle buruşturuyor. Ay, iyi çocuk. Konuşurken de çok konuşuyor bazı şeyi. Ee, iyi tamam da e, Adem, e, burada ahbap dost ilişkisi bir yere kadar be kardeşim. Bir yere kadar.
Yani adada e, Ahbapsın yıllardır tanışmışlığım vardır, Cemaziyel Evvel'im vardı, dostluğun dışarıda. Ama onlar dışarıda bırakacağım o kimliği. Burada yarışıyorsun. Hadi dostluğu dışarıda bırakamadın, içeride devam ediyor. Bu e, birbirinize saygıdır. Bench'te otururken, adada yaşarken birbirinize destek verirsiniz, yardım edersiniz ama işin artık e, denizde yüzüyorsunuz, kıyı görünmüş, final görünmüş. Yani Sema'nın tamamen bir e, ne diyeyim hendek ya, çukur. İnsanı ayağına dolu şey olur ya, düşürür insanı. Takımı görüyorsunuz patır patır kaybediyor. Niye? Sema hiçbir varlık gösteremiyor. Ya Sema'yı niye böyle konu alıyoruz? Şimdi Sema'yı yok Sema parkurların kadınıymış, yok Sema çok iyiymiş. Ya yok abi ne iyisi ya. Biz Sema'yı ilk geldiği zaman da izledik. Sema koşan, mücadele eden bir insandı ama çok iyiyse şampiyon olurdu yani. Yani Nefise şampiyon oldu baktığınız zaman. Hadi bayanlar vardı ayrı bir şey de. Sema da öyle değil. Bu arada e, Adem Aycan'ı söyledi. Bu ayrı bir şey. Sonra gitmiş makara kokara yapıyormuş. Aycan isyanda. İyi hoş, biz dün konseyde yarım saat kadar ya, izleyicinin Survivor izleyişine yani mantıklı bir şeyler türetti. Murat soruyor. Ya prodüksiyon zaten yayın süresi olan metrajı doldurmaya çalışıyor. Burada Adem Aycan'a şunu söylüyor, Aycan Adem'e şunu söylüyor, araya Hikmet. Amaç konu ne biliyor musunuz? Koca konu sadece e, bir e, şey yani bir satır. Ne bu? Adem Sema'yı değil Aycan'ı söyledi. Bu kadar. Adem der ki ben Sem diyeceği şu, ben Sema benim e, dostum, çok severim. Şu an, e, şu an e, falan filan bir küçük bir cümle kurar. O yüzden Aycan'ı söyledim. Bitti. Bunu daha uzatıp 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 ne konuşuyorsunuz ya? Aycan beni söylememesini beklerdim ama birbirini kolladılar. Olsun, ben de potaya çıktım. Bundan sonra hodri meydan, al gülüm ver gülüm. Bitti. Aa, bunun daha derinine yok bilmem e, vapura bindik, yok tekneye bindik, orada şöyle söyledi, burada söyledi, yarışmada böyle asılmadı, o yarışırken o bana bakıyor, ben ona bakıyorum falan. Ya bunları bu kadar konuşmanın anlamı yok. Adem diyebilir ki canım öyle istedi, Aycan'ı söyledim. Aycan iyi canı öyle istemiş, beni yazmış. Ben de kazanırsam Adem'i söylerim. Bitti. Yarım saatten fazla ne konuşuyorsunuz be kardeşim ya? Yarışmanın e, programın başında adada konuşuyorlar, izliyoruz. Orada da yarım saat, kırk beş dakika. Ondan sonra yarış başlayacak, Murat soruyor. Adada da orada yarış öncesi de konuşuyorlar. O bitiyor. Konseye geliyoruz. Yine aynı şey. Adem Aycan'ı söylemiş. Aycan kırılmış. Ya Aycan'ın kırılmaya bir şey yok. Burada ay, uyuz olunan bir şey var ki yazılması gereken kaç haftadır? Sema, ama yazılmayan Sema. Böyle. Al gülüm ver gülüm yapıyorlar.
Neyse yarışmaya gelelim abi. Yarışma öncesi Adem gerçekten patinaj çekiyor. Ya Adem patinaj çekmene gerek yok. Ben e, Sema benim e, çok samimi dostum. Yıllardır görüşürüz. E, Aycan zaten yurt dışında olduğu için görüşemiyoruz. Bana Almanya vize vermiyor falan. Ben makara kukara. E Sema'yı tuttum. Sema kötü de olsa. Aslı bak yani burada açık kendileriyle çelişiyorlar. Adem de Hikmet de kendi doğrularıyla çelişiyor. Niye? Bu yarışmada bir sürü insan vardı. Sayı alamıyor diye potaya koydunuz. Yani burada arkadaşlığa, dostluğa sığınmayın. Yarış alamıyorsa, hele sonlara gelmişsiniz, ödül alamıyorsun, kıl alamıyorsun, alamıyorsun, takım kaybediyor. Ama dedim ya bunların derdi yemek yeme derdi olsa, işte bilmem ödül derdi olsa bunlar Sema'yı dar ağacına, çünkü dar ağacına girerler. Ama bunlar zaten otellerde kalıyor, tosuncuk gibi oldu hepsi, yiyorlar, içiyorlar. Hikmet diyor ki Sema diyor yarış bittikten sonra diyor daha duşunu almadan yemek yapmaya duşunu almadan diye ağzından kaçırıyor. Hani siz duş almıyordunuz. Ya bunlar fasafiso, bunlar duşunu alıyor, sonra e, masajını da yaptırıyorlar. Bunlar e, Sema biliyorsunuz baştan aşağı kremleniyor kendini. Krem kraliçesi gibi orada yakında çıktığında bir krem firmasının sponsoru olursa hiç şaşırmam. E bunların derdi yok, zorlukları yok bunların. Yani e, kampta orada e, tahtanın üstünde de yatmıyorlar. Açlık dertleri de yok. Yok yemek yapıyormuş. Ne yemek yapıyor abi ya? Deniz suyuyla tencere mi yıkanır ya? Kimi kandırıyorsunuz ya? Su batarından elli tane insan su içiyor. Yani doktor orada vitamin, ilaç falan vermese o su batarından ağızdan ağza geçen şeyden bir tane geleceğim sümüklü sevgi diye. Oraya değineceğim. Hani suyu içiyorlar. Bir alme de eline döküp öyle içiyordu. Ya bunların keyfi tıkırında. Bunlar rahat. Bunlar sadece kendi kendine danışıklı dövüş oynuyorlar. Ha Adem diyebilir kardeşim canım Sema'yı söylemek istemedi. Bu kadar basit. Ne uzatıyorsunuz? Ee, yani burası dost ahbap ilişkisinin yapılacağı bir yer değil ki ya. İzleyiciye saygı. En başından beri Acun'un burada şunu söylemesi lazım. Prodüksiyon. Arkadaşlar siz iyi e, dünya şeyine, minare şeyine geziyorsunuz. Hoplayıp zıplıyorsunuz, çalıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Bir senaryo var da bu yarışmayı izleyici için, izleyiciye saygınız olsun der. Birazcık edep, birazcık ahlak. Bu kadar da olmaz. Doğru neyse onu yapın. Bir ay önce sayı alamıyor diye ne insanları yazdınız? Şimdi sayı alamayan tamamen ihtiyar heyetinden bir tane Sema'yı yazmıyorsunuz. Bu kadar da olmaz. Türk toplumu bunu eleştiriyor. Hele bir de Sema olunca.
Şey dedim, sümüklü sevgi. Yanlış anlamayın, bu farklı bir e, hakaret değil. Sevgiye dikkat ettiniz mi? Ben dikkat ediyorum. Hiç kaçmıyor ya. Sevgi daima yarış bittikten sonra suyu alıyor, matarayı. Matara mıdır, bat, matara falan. Buraya döküyor. Buraya döküyor eline. Sonra burnunu siliyor. Bak burnunu siliyor. Hani illa burnundan bir şey gelecek diye değil ama her yarış sonrası burnunu böyle yapıyor. Bu eline bir daha su dökmüyor. O eliyle matarayı tutuyor. Alıyor. Sonra bu el, sonra su içiyor. O burnunu böyle yaptığı elle matarayı tutuyor. Gördüm. O matarayı tuttu. Suyu içti. O matarayı e, ya Batuhan'a verdi ya Volkan'a geldi. Volkan da o matarayı tuttu, su içti. Ve her defasında iyi bakın. Sevgi elini yıkıyor, yüzüne su vuruyor. Mutlaka burnunu şöyle yapıyor. Ya niye biliyor musunuz? Bak pis insanlar değil ama e, parkur deniz denizin içinden geliyorsun. Denize giriyorsun. Tuzlu su. Tuzlu suya girdiğinde e, burnuna tuzlu su mutlaka ister istemez kaçar ki Sevgi zaten ya yüzmede konusunda becerikli değil. Oradan geliyor, elini aldırıyor, burnunu böyle yapıyor. Ondan sonra o hiç elini yıkamadan mataraya tutuyor. O matarayı daha sonra bütün yarışmacılar tutuyor. Sümüklü Sevgi. Ben dikkatimi çekti. Ha illa bir şey olacak mı bilmiyorum. Biz hastalık değil ama birazcık ama dikkatimi çok çekiyor. Bir de sonlara az kaldıkları için paso görüntüler onlarda olduğu için Sevginin bu hareketleri gözden kaçmıyor. Sema bırak yarışmayı, rakibi bile zorlayamıyor. Kofti. Ha atış, çubuk vardı. Çubuktan sonra halka vardı. Zordu. Ondan sonra e, ara bu cam boşluğu, küçük boşluklara şey atmak falan. Başaramadılar. Olmuyor. Vermeyince mabut neylesin kel Mahmut. Yapamıyor. İbre döner mi? Bilmiyorum. Sema'yı daha ne kadar kollayabilirler? Sema şimdi aday oldu. Aycan ne yapabilir? Ummadık e, taş baş yarar. Sema'yı Aycan paket eder mi? Acun buna izin verir mi? Prodüksiyon Sema e, düelloda atış yaparken yandan tüyo verir mi? Her şeye, bu yarışma her şeye gebe. Ah, Sema'nın sırtında sivri çıkmış. O yüzden takımı sırtlayamıyor. Haberiniz olsun. Ah. Hikmet son oyunda işte Volkan'a kaybetti. Aycan'a sarıyor. Yani buldular bir günah keçisi. Yok bench'ten destek vermiyorlar diyor. Ya vermez.
Sen veriyorsun da ne oluyor? Yani bench'ten destek kalabalık olduğunda anlarım da. Aycan'ın umurunda değil. Yani Aycan orada bench'ten, zaten bench'te kalmışsınız beş kişi. Biri yarışıyor. Bir de yan yattım çamura battım diye prodüksiyon oraya gidiyor. Kalıyor üç kişi. Aycan orada desen olur, demesen olur. Kalabalık olduğunuz zaman ses, gürültü tamam, o insan dikkatini dağıtıyordu. Bu saatten sonra sadece atışların, topun nereye gitti onu sana söyleyebilir. Ha, Hikmet bozar mı? Bozar ama Aycan'ın sesi, Aycan'ın e, sesi bile ince. Hikmet bahane arıyor. Bahane ya. Ha gerçekten. Sema'ya niye bir şey demiyorsun Hikmet? Sema da orada numaradan kalkıyor. Sema'nın ben öyle e, yağmur için e, başka bir kişi var mıydı bilmiyorum ama kendini yırttığını hiç görmedim. Sema sadece küçük böyle e, nükteler, küçük nüanslar böyle e, şöyle ha, böyle öyle bağırıp kavga ettiğini, mavi takımın benchiyle tartıştığını cevval bir kadın olarak gördünüz mü siz Sema'yı? Sema da Hikmet, Sema'ya niye kızmıyorsun? Sema niye rakibin dikkatini dağıtmıyorsun, bench'te bağırmıyorsun diye hiç ağzını açmıyorsun. Toros yarması Hikmet ama Aycan'a sardığı için Aycan'dan Aycan'ı kesiyor böyle. Yarış bitti. Aycan falan bir şey orada Aycan'ı az kalsın güreş yapıp künteye getirecek ya. Hayret bir şey ya. Yani e, neyse bir şey demek istemiyorum ha. Gerçekten var ya. Ee, Adem'i canı öyle istemiş kardeşim. Can öyleymiş istemiş yazmış. Konseyde gereksiz konu uzat uzat izleyicinin dakikasından niye çalıyorsunuz be kardeşim ya? Sema'nın varlığı yine konumuz Sema. Sema da aşağı, Sema da yukarı. Sema'dan dolayı bir kastımız yok. Sema'dan beklentisi vardı izleyicinin. Sema'dan beklentisi vardı sevenlerinin. Sema bu sene tamamen yattı yattı kalktı. Başka bir şey yok. Aa, programın başında Meryem söylüyor. Biz Meryem'i bunu konseyde söylemesini bekleriz. Hani yarış öncesi söyleme, moraller bozulmasın ama konseyde Meryem çık, Sema yatarak geldi ki herkes onu öyle olduğunu biliyor. Ama söyleyemiyorlar. Sonra şimdi Meryem'le Aycan birlik oldu, Sema'yı yazıyorlar. Ha, oylamaya baktığımızda orada gerçekten Adem Hikmet'i yazdı. Eğer Adem e, Hikmet'i değil de Meryem'i yazsaydı Sema Meryem iki iki olacaktı. Sonra yine büyük ihtimal Adem hafta birincisi bu sefer Meryem'i söyleyecekti. Sema'yı söylemeyecekti. Burada e, gerçekten hmm, Adem Tufa'ya mı geldi? Sema onu Tufa'ya mı getirdi bilmiyorum. Ha, Sema Adem ya demiş ki Adem beni yazın. Sema gitti Adem'i yazmadı. Eğer Adem'i yazsaydı iki iki olacaktı. Bu sefer hafta birincisi kendisi olarak kendini söyler miydi? O zaman görürdük bakalım ne kadar yüreklisin. Ay.
Sema diyor ki ben böyle, şimdi Sema'nın zoruna da gitti. Orada Adem Sema'yı söylemeyince, Aycan'ı söyleyince tepkiler geldi, homurdanmalar geldi. Sema diyor ki ben böyle diyor başarı istemiyorum, ben böyle diyor İstanbul'a gitmek istemiyorum diyor çakma kraliçe Sema Hanım. Sema, senin bırak İstanbul'a, Türkiye sınırlarına yarışmacı olarak, finalist olarak gelmemen lazım. Yani sen e, İstanbul'u hak etmiyorsun ki Sema. Allah aşkına e, ele avuca gelecek bir şey söyle Sema. İstanbul'da hani e, koskoca beş aya gelmiş, orada bir iki defa böyle belki takım için önemli sayı almışsındır. Ya onu mavi takımdan Sevgi de yapıyor. Ha şimdi Volkan da yapıyor. Kırmızı takımda nice oyuncular var. Sedat vardı. İnan Sedat var ya, İstanbul'a finale gelmeyi Sema'dan daha çok hak ediyordu. Bu kadar net. Önce gidenlere Efecan bile Sema'dan daha fazla hak ediyordu. Asena bile Sema'dan daha fazla hak, hak ediyordu. Daha popülerdi. Daha ortalığı yangın yerine çevirdi. Mücadele, vur, kır, parçala. Abicim ya, Survivor dedin cevval olacak. Gözler çakmak çakmak. Zımba gibi olacaksın, çivi gibi. Sema. Hareketler. Bitiyor, yan yatıyor. Dün yine kaybetti. Oh, yok Hikmet'e sarıyor. Des, diyor ki konuşsana, rakibi bozsana diyor. Hikmet diyor. Hikmet'in varlığı zaten rakibi bozuyor. Sema, senin söylemene gerek yok ki. Bahane arayacaksın ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, neyse. Geldik. Günü bitirdik. Ben bir şey söylemek istiyorum sevgili takipçiler, sevgili aboneler. Çok teşekkür ediyorum. Varlığınız e, mükemmel. Yorumlarınız çok iyi. Hepsini okuyorum ama şunu da söylüyorum. E, izliyorsun, izleyin şu videonun bu kısmını. Bir, e, ben e, yarışmacıyı eleştirmek onun düşmanı olduğum anlamına gelmiyor. Ben e, Almeda'yı e, çok başarılı buldum. Almeda için umudum vardı. E, Katakulli'ye geldi. Ayrı bir şey. Yarışmanın son şeyine baktığımda şimdi Ayşe'yi eleştiriyorum. İşte Batuhan'ı eleştiriyorum. Adem'i eleştiriyorum. Sema'yı eleştiriyorum. O insanları sevenlere hemen bana yazıyorlar. Sen e, Ayşe düşmanı mısın? Sen Sema düşmanı mısın? Sen işte e, Batuhan düşmanı mısın? Ayşe kadar başına taş düşsün. Ya abicim ben burada eğer sen onu seviyorsun, o onu seviyor. Aman bir şey demeyeyim, e, rahatsız olurlar, yok üzülürler diye ben öyle bir şeye kalırsam program olmaz. Ben fikrim var, özgürüm, izliyorum, yorum yapıyorum. Sizlerin de yorumunu yarış bazında e, sizler de anlatın.
Mesela e, şunu söyledim ya, baktığımızda şu an biz kimi izlemeliydik? Şu an biz Sema'yı izlememeliydik. Şu an biz Aycan'ı izlememeliydik. Sevgi çoktan gider diye beklediğimiz Sevgi'yi izlememeliydik. Volkan'ı izlememeliydik. Biz şu an bir Adem, iki hadi ortalık yangın yeri Hikmet diyelim. Üç Almeda, dört Poyraz, beş Batuhan, altı Yusuf, tamam mı? Yedi hadi diyelim ee, şey Ayşe diyelim. Ha, daha bir sürü vardı. Bunlar olacaktı şu an. Ortalık yangın yeri olur. Bunlar olmalıydı. Ha bir de sos, bir de şunu var. Survivor Extra, Survivor Panorama. Bunlar programlar var. Orada e, şakşakçılar var, tamam mı? Alkışçılar var. Şimdi Survivor yani Panoraması emek verenlerin emeğine saygı duyuyorum. Ama orası T V sekiz bünyesinde alt e, segment. Orada kalkıp da açık açık alenen eleştiremiyorlar. Açık açık alenen böyle Ali Cengiz var, şöyle var, böyle var diyemiyorlar. Acun kapı yapar. Program iptal olur. Anladın mı? O insanların her şeyi söyleyemiyorlar. O yarışmalara, o programlara katılan yarışmacılar. Ya şunu biliyoruz yıllarca. Bir sözleşme var. Sen içeride olup biten her şeyi alenen söyleyemezsin. Bazı nokta var, yarışmanın imajını korumak için yarışmacı da o da e, bazı cümlelerinin üstünü örtüp farklı yorumlara gidebilirler. Yok şimdi Hakan Hatipoğlu demiş ki, Hakan işte e, ben orayla konuştum e, şeyle Dominik'le, e, oradan bir şikayet geldi evlerden. Ya kıvırmayın. Yusuf da soruyor, kıvırmayın. İmaj korumasına gitmeyin. Açık ve net. Evlerden şikayet geldi olsaydı Acun derdi ki evlerden şikayet geldi. Acun net söyledi. Mavi takımdan şikayet geldi. Geçen günde Batuhan Karacakaya olayı yumuşatmak için Ayşe sevgiyle oradayken bir mizahi açıdan bir şey söylemiş. Olay e, olayın buraya geleceğini bilmemiş dedi. Ayşe bak, Ayşe orada hayır arkadaşlar ben söylemedim veyahut da şu demedi. Bak orada gülerek olayı yumuşatmanın peşine gitti. Açık ve net gammazcı Ayşe. Bunun su götürmez bir gerçeği var. Kimse farklı yola girmesin. Orada e, yok Hakan şöyle demiş, yok Hakan Dominik'in belediye başkanı değil ki, kimi tanıyor orada? Tanıyorsa demek ki sen de her zaman dışarı çıkıyordun. Yani çıkan yarışmacılar da öyle. Her şeyi konuşamazlar. Sosyal medyada olan programlara gitseler de yarışmacılar sözleşme gereği her şeyi anlatamazlar. Sansürlemek zorundalar. Bu da doğru olan bir şey. Yarışmanın imajı önemli. Bir tane yarışmacı vardı. Yıllar önce yarıştı. Nihatlar zamanı bir deli bir çocuk vardı. İsmini unuttum. Hatta e, Acun e, mahkemelik bile oldular galiba. Söylemeye kalktı. Bir şeyler söyledi. <sighs> Ha, burada ya işte yarışmayı da sizlerle, sizler notu verin. Yarışmayı izlerken notu siz verin. Sizin izledikleriniz, sizin gördükleriniz, sizin kafanızda yorduklarınız gerçek olan. Ekstralarda e, falan filan işte panoramalarda siz yüzde yüz gerçeklik, gerçekçilik arayamazsınız. Yok öyle bir dünya. Siz ne izliyorsanız, hayat bakış açınız, tecrübeniz neyse yarışma esnasında yarışmacıların vücut dilinden e, şey e, puzzle'ları oturtturun, gerçeği göreceksiniz zaten. Siz e, buna göre yorum üreteceksiniz. Yani birileri sizin fikirlerinizi yönlendirmesin. Siz yarışmayı, Survivor'ı izlerken zaten yıllardır da izliyorsunuz, tecrübelisiniz. Siz zaten olayların üzerine yorumu katabilirsiniz. Ama ben kimsenin düşmanı değilim. Lütfen yok başına onun kadar taş düşsün. Yok sen bunun düşmanı mısın? Hayır abi, eleştirmek. Eleştiriyorum. Ben o günü yarın ne olur alkışlarım. Daha kötü olur eleştiririm. Yorumlarınız çok güzel. Bazen e, ağır cümleler oluyor. Bu e, yorum olarak, yorum mantığı olarak o sayfayı, sayfamı okuyup yorum yazanlara saygısızlık olarak görüyorum. E, kaldırmak zorunda kalıyorum. Benim yorumlarıma sen ne saçma yorum yapıyorsun, ya sen yaptığın yorumlar seni bağlar falan filan. Bunları sil, silinmez. Bu herkes özgürdür benim videomun altına yorum yapmaya. Ama hakaret etmeyin. Belden aldı ağır cümleler olmasın. Yakışık almıyor. Kendinize iyi bakın. Biz birlikte güçlüyüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.